Bizim o evdeki sırtlanlar olmasaydı sen o parayı çok zor alırdın benden ama hadi yine şanslısın.
Al benden de o kadar.
Hadi.
Baba! Baba! Baba çık ortaya baba!
Lan lan lan. At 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 şuraya, şuraya, şuraya.
Eşek sudan gelince kadar döveceğim.
Ne çabuk buldular lan bizi bunlar.
Nereden aydılar bunlar ya?
Lan baba bitirdin bizi be. Nerede para var? Allah'ını seversen çıkar parayı ver. Ne parası? Nerede para var? Nerede para?
Lan yok para var. Ne parası?
Baba çıkar şu parayı.
Fikricim yani madem paraları çaldın niye buraya geliyorsun? Uzağa gidip kaçsana ya.
Ya sen de çok biliyorsun ablacığım ha.
Baba hadi çıkar şu parayı ya hadi.
Manyak mısın nesin be?
Hadi lan ne konuşuyorsunuz be? Nerede lan paralar? Çıkar lan paraları! Çıkar yok para mı? Nerede lan? Nerede lan? Nerede nereye sakladınız lan?
Yok para mara be.
Nereye sakladınız?
Allah Allah.
Nereye sakladınız?
Ya yok yok yok. Amca para yok.
Yok oğlum zaten yok dedik ya bizde yok.
Ne diyorsun utanmadan be?
Harbiden yok. Atmışlar şunun içine yakıyor.
Ersin abi, Ersin abi.
Lan yandı be.
Baba, eyvah, kurtar şu parayı. Ya baba.
Allah ben niye böyle parayı tutamıyorum ya? Ben niye parayı tutamıyorum diye. Abi ya abi.
Yani evlilik, işte bu aile kurmak falan bir tribe girdim tamam da. Öyle olmuyormuş işte, kabul etmek lazım. Üzerinde durmuyor, anladın mı?
Ya niye geldiniz ki peşimden ya? Niye geliyorsunuz ya? Her şeyi Hadi be!
Hala konuşuyorsun lan! Suçlusun!
Ne ben suçlu olacağım? Ben ne suçlu olacağım?
Paraları götürdün çaldın lan!
Hem suçlusun hem güçlüsün. Neden bahsediyorsun? Sen niye geliyorsun ya peşimden? Ben
Lan ne konuşuyorsun sen?
Ne yapıyorsun sen be? Ne vuruyorsun Allah Allah?
Vallahi içimin yağları eridi ha.
Okul parası götürdün getirdin lan!
Ben ne yapayım ben? Ben ne yapayım? Gelmeseydiniz peşimden.
Ya baba vurma! Baba! Kaçma kaçma!
Baba vurma baba! Vurma lan çocuğu, vurma! Sana vuracağım ben, vurma! Vurma! Manyak ya, manyak ya! Tamam ya! Yeter abi ya, yeter!
Çıkarttım ben bu adamı. Ulan karı bile bırakıp gitti seni be.
Ne oluyor, ne oluyor?
Ya babam yaktı işte parayı.
Ne?
Aynen öyle oldu ablacığım. Bizim paramız böyle gözümüzün önünde kül oldu gitti.
Oğlum bankaya yatırmıyor muydunuz siz paraları?
Abla bizim suçumuz yok ya. Babam geceden çalmış parayı. Çuvalların içini de gazeteyle doldurmuş.
Nasıl ya? Rahmet bir tek senle ben biliyorduk paranın yerini.
Abla ben söylemedim herhalde. Ne söyleyeceğim babama? Koklayarak mı buldu artık? Nasıl buldu? Bulmuş parayı.
Hey, siz beni ne sanıyorsunuz ya? Siz giderken ben geliyordum Allah Allah. Ne yaptım biliyor musunuz? Geldim bir baktım burada o şeyden kurum böyle aşağı inip bir soba deliğinden aşağıya kurum. Bir baktım orada şeyler var, lekeler var, kurum lekeleri. Dedim kesin soba bacasının içine koymuşlar. Sonra bununla geldik, oradan aldık parayı gittik. <laughs> Oğlum benim zekamın onda biri hepinizi toplasak yoktur ha.
Aklına hep abuk subuk şeyler çalışıyor ama.
Yine fakiriz yani.
Bazılarının sayesinde.
Yine fakiriz. Babam rahatlamıştır inşallah.
Ne rahatlayacağım ya, ne rahatlayacağım? Sen parayı sevmediğin için ben parayı tutamıyorum zaten.
Ha benim yüzümden oluyor.
Hı.
Görüyorsun abla. Yine hırsızın hiç kabahati yok bu meselede.
Hiç yok, hiçbir zaman yok.
Ne hırsız lan? Aile arasında alınan para hırsızlık olur mu be? Aile içinde döner sermaye.
Tamam çöp poşetine koymayın sen. Niye konuşacaksın?
Niye yaktınız paraları? Oyuncak alacaktım ben onlarla.
Panik yaptık orada.
Ne demek oğlum ben seni?
Kuzum ağlama ya. Tufan abim söyledi. Bak görsen vallahi o da çok perişan.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.